Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümün amacı arkadaşlar, görüyorsunuz ki burada günün adayları var. Videonun sonunda da ortada yargı oynayacağız arkadaşlar. Bugün günün adaylarını kontrol edeceğiz. Öncelikle arkadaşlar kanalımı beğenip videolarıma bir dakika, ne dedim ben ya? Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz cidden çok sevinirim. İnşallah arkadaşlar. Bir dakika. Dükkana girsin. Efsanevi çıkarma oranları böyle olsun arkadaşlar. İnşallah kanalıma abone olan herkese böyle olur arkadaşlar. Ve günün sorusunu sormadan başlayalım. Ve ben tabii ki Rosa ile oynayacağım. Kolamı da için. Birebir haritaları geldi. Bunu alayım. O kadar 628 gol attı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 10 üzerinden puanlama da yapacağım. Bu haritaya 10 üzerinden 8 veriyorum. 2 puan nereden kırdım diyorsunuz. Harita çok dar ya. Harita çok dar. Ama 5 üzerinden puan alanlara güzel oyu vereceğim. Sonra Barley ile oynayacağım. Pardon. Hemen girelim. Oha, bu ne lan? İyi ki almışım ha. Bu harita çok kötüymüş. Beğenmedim. Buna 10 üzerinden 5 puan, en az 5 puan vereceğimi sanmıyorum. Abi ya. En azından buradakiler. Abi hayır. Hadi. Evet be. Bak buna 10 üzerinden 5 verebilirim kazanırsam.
Abi koş koş koş. Saldır saldır. Hii. Abi ya. Abi ben buna 10 üzerinden 6 vereceğim. 4 puan nereden kırdım? Arkadaşlar haritada oynanması çok zor ya. Ama yine de evet diyeceğim. Bence şimdi Daryl'la oynayayım. Tıknaz Daryl. Burada arkadaşlar eğer bu videoya 50 like gelirse kutu açılımı videosuyla karşınızda olacağım. Yine birebir video. Yine birebir gel. Di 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 di. Orayı kırsana. Orayı kır. Vur. Oo güzel. Bu gol de benden. Bu harita çok güzel. Ben de 10 üzerinden 9 vereceğim. Birebir olması birazcık zor. Yine Daryl'la oynayacağım. Daryl'ı ben seviyorum. Arkadaşlar bu arada bu videoya güzel, güzel bir like sayısı gelirse ne olayda canlı yayına başlayacağım. Bakalım. Hii, oraya girdiyse biz bittik. Aa geri dönüyor. Abi şans. <laughs> Videonun başına bunu koyacağım abi. Abi ya. Leon hadi öldürürsün. Bu videoya 100 like gelirse de gülmeme challenge gelecek. At. Adamsın. Ben yine Brock'layım. Şu. Ay başına o yer mükemmeldi ya.
Ver ver. Hadi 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 kral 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 bak. Adamsın, tam bir kralsın adam gibi. Arkadaşlar ben bu haritayı çok sevdim. O şans yüzünden de buna 10'da 10 puan vereceğim. Bu harita bayağı güzelmiş. 10 puan verdim. Yine Daryl'la oynayacağım. Kaç dakika oldu? Tamam. Abi labirentlerden nefret ederim. Arkadaşlar yakında bütün yapacağım haritaları tanıtacağım size. Bu tür yerlerde alan vuran karakterler işimize yarar. Abi abi. Abi ya. Abi hayır. Abi hayır ya. Arkadaşlar bu arada hesabı takip etmeyi unutmayın. Adı şöyle birazcık değişik. Neyse ben onu bir dahaki videomda 100 like gelirse arkadaşlar size TikTok hesabımı tanıtacağım. Bayağı ünlüyüm sayılırım. YouTube'dan ünlü olmayı da isterim. Bu gol de benden size arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzdan bu kadar da arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan, bildirimleri açan herkese inşallah yaptığı haritalar buradaki günün adaylarına ve günün kazananına çıkar inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.